Bu darbenin başarılı bir şekilde sonuçlanmasını bekliyorlardı. Bunların hepsinin bilgileri bize ulaştı. Geliyor. Zil takıp oynamaya çalışanlar veya o saati bekleyenler vardı. Ama Rabbim, milletim onlara bu fırsatı vermedi. Kardeşlerim, Türkiye Fransa'daki terör olaylarıyla mukayese edilemeyecek kadar ağır terör saldırılarına ve daha önemlisi bir darbe girişimine sahne oldu. Bu bakımdan olağanüstü halin uzatılması kararını milletimin anlayışla karşılayacağına ve destekleyeceğine inanıyorum. Şimdi ben mesela burada bir oylama yapsam, ben burada bulunan dört yüz civarındaki muhtarıma sorsam, olağanüstü halin uzatılmasına ne dersiniz desem, işte görüldüğü gibi ittifakla kabul. <laughs> Böyle bir durum var. Değerli kardeşlerim, ülkemizdeki olay Fransa'dan farklı olduğu gibi birçok yerden çok daha farklı. Ya şu anda dünyada bakıyorsunuz bir ülkenin eyaletinde, örneğin Amerika'da olay birkaç olay oluyor. Diyelim ki bir tane kişi öldürülüyor. O eyalet, yetkiler farklı, olağanüstü hal ilan ediyor. Basit bir örnek veriyorum size. Ya bizdeki olay böyle değil ki.
Başkanlık gelmesi lazım. Başkanlık. Tek alternatif. Ben Fransız'da kaldım. Başkanlık sistemiyle yönetiliyor Fransa. Ama her eyaletin ayrı ayrı yasası olduğu için onlar onun için işliyor. Ben
Sayın Cumhurbaşkanı, Başkanlığı da oylayalım bakalım.
En güzel senin için keşke Allah ömrünü alsa da sana verse. Görevi İçişleri Bakanlığı'na canımı feda etmek istiyorum.
İnşallah milletim, milletim bu yolda da inşallah kararını en isabetli şekilde verecektir. Ülkemizde ve bölgemizde süren bu mücadele tek taraflı değil, tek aktörlü hiç değil. Bakıyorsunuz FETÖ ile P K K, Suriye rejimiyle P Y D, Y P G, müttefik dediğimiz ülkelerle DAEŞ el ele kol kola vermiş, Türkiye'nin aleyhine çalışıyor.